Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kankam için bir tane böyle YouTube fotoğraf resmi yapacağım. Bu arada Toca Life'ı ben sildim çünkü güncelleme gelecek ve hileli olduğu için güncelleyemiyorum. Yani yakında yine yükleyeceğim, merak etmeyin. O yüzden ne zaman da video gelmiyor. Şimdi ilk önceki polisi silmiş miyim ben ya? Of, neyse. Her neyse. Şimdi PicsArt'a giriyorum. Şöyle yapalım. Ama döndüreyim. Bir dakika, ben döndüreyim ben. Ay, nereye girdi be bu? Neyse. Buradan artıya tıklıyorum ve yapacağım. Nerede, nerede, nerede? Böyle nasıl yapacağım tam olarak bilmiyorum ama arka rengine renk yapmayacağım. Direkt ücretsiz şey yapacağım. Ücretsiz duvar kağıtları. Ücretsiz arka fotoğraflar. Şimdi Azra şunu yapacağım. Azra bence bunu beğenir diye düşünüyorum. İnşallah yani. Şöyle yapayım. Ama git. Reklam girdi. Ay, ne oluyor be? Tamam. Bence çok güzel şu an. Ve biraz süslemeyle başlayacağım. Şöyle biraz süsleyelim. Ay, bu fazla oldu bu kalp. Fazla da böyle abartmayalım çünkü fazla abartınca güzel olmuyor. Zaten ben böyle... Neyse, olmadı olmadı. Biraz silelim iyice de. Sil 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 sil. Kalp falan kalmasın. Başlayacağım kalbinize. Ben sadece şu bulutların üzerine yapalım. Belki bulutların üzerine güzel durur pembe yerleri. Belki yazının üstüne de yapabilirim. Ama bilmiyorum. Şu mor kısmı da mor kalpten yapacağım. Bence mantıklı. Daha yeni okuldan geldim zaten. Hemen de yemeğimi yedikten sonra buna koyuldum. Şimdi bu arada istediğiniz varsa isimlerini yazın, ben zaten yaparım. Buraya da mor. Bakacağım, olmadıysa sileceğim. Yok ya, sadesi daha iyiydi. Ben bunları sileyim. Şu sadesi bence daha iyi. Şöyle. Ha bak, bunlar olabilir. Bunlar güzel. Yok ya, bunlar da olmadı. Evet. Ben buradan çıkacağım çünkü burası olmuyor. Bunu anladım. Metin. Tamam. Yazı stilini falan da seç. Tamam. Böyle yapacağım ama. Şimdi. Ya yazı stili pek hoşuma gitmedi. Çünkü şunu göstereyim. Bence bu çok tatlı oldu. Bence böyle çok iyi de. Kırmızıyı biraz abartmış olabilirim.
Ve biraz kırıyorum. Tamam. Pardon, metinden başka bir şey yazmayacağım ama emoji koyacağım. Ya stickerlardan da koyabiliriz aynen. Mesela çiçek koyalım. Tatlıdır. Çiçek çok tatlı mesela. Koyalım. Başka neler var? Bir de Toca Boca şeylerinden de koyacağım. Bu arada kendime de ekran yapmayı düşünüyorum. Yani öbür videoda kendime ekran yaptım olur büyük bir ihtimal. Şu çok güzel bir sticker arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Başka bir resimde. Bir de Azra için şu mavi kelebeği mi kullansam olur mu ki? Bekle ya. Şöyle bence çok tatlı oldu şu an. Başka bir de Toca Boca çıkartmalarından ekleyelim. Mesela vanilyayı ekleyebilirim çünkü gerçekten vanilyayı çok seviyor. O yüzden vanilyayı bulursam ekleyeyim. Benim Toca Life karakterim burada çıkıyor mu ki? Aratsam. Belki çıkar. Dur aratayım. Ay niye yazdım be? Aa, çıkmıyor. Ben normalde bir tane falan bir şey paylaştığım için çıkmıyor büyük ihtimal. O zaman başka ne koyabilirim ki? Koyacak pek bir şey yok. Herhangi bir Toca Life karakteri koyayım. Mesela bu tam Azra'lık bir Toca Life karakteri. Bu yüzden bunu koyacağım. Ama YouTube'da sığacağı kadar yapmalıyız. Çünkü YouTube'da bazen sığmayabiliyor yuvarlak olacağı için. O yüzden böyle. Bakayım. Dedim ki ya şöyle yapsak daha iyi değil mi? Bu fotoğrafı ben direkt Azra'ya da atarım. Bir tane daha Toca Life karakteri koyalım. Bir tane Toca Life karakteri mesela. Bunu biz giydirelim ve koyalım. Yok ya. Başka bir şey koyalım. Başka bir kız resmi koyalım. Mesela buraya da bunu koyalım. Oturan ikisi daha. Bence çok tatlı oldu. Bence güzel oldu şu an. Ama çizimden başka bir şey daha yapacağım. Ay pardon. İçine girdim ya. Buradan tutalım. Ya vazgeçmeyeceğim. Ben şey yapalım. Tamam, fırçalardan yapacağız. Tamam şöyle. Şöyle yapacağım. Bu arada sesim çıkmayabilir ya. Ben sesimi de uğraşayım ki benim sesim çıksın. Çıkıyordur. İnş, inş diyorum. Şöyle. Bence çok güzel oldu.
Bu kelebekler de çok hoşuma gitti benim. Bu çok büyük oldu be. Bu çok büyük oldu. Bu kelebek fotoğrafını kendimde kullanacağım. Çok tatlı. Çok, çok tatlı durmuyor mu? Yazının üzerine şunlardan koyacağım. Güzel durdu. Bence bu fotoğraf gayet güzel oldu. Azra bence bunu kanal fotoğrafı değil de kendi fotoğrafı bile yapabilir. Bence güzel oldu. Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben bunu şimdi gidip Azra'ya göndereceğim. Bunu kaydedelim. İnşallah kaydedersin yani. Reklam çıkmasa şaşardım. Zaten git başımdan. Kaydet. Şimdi tamam, kaydettik. Şimdi buradan ben WhatsApp'a girip bunu Azra'ya atacağım. Yani Duo'ya girip. Şimdi şöyle Duo'ya girelim. Şimdi bunu gönderelim mi? Fotoğrafımızı verelim Azra'ya. Bunu gönderelim. İnşallah görür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, mutlu kalın.